Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün bir arazideyiz ve yanımda gördüğünüz gibi yakışıklı bir beyefendi var. Ali komutanımı zaten ekranlardan tanıyorsunuz. Biz bugün Kasım'ın 27'si komutanıma bir bahçe kuruyoruz. Özledik komutanımızı.
Evet.
Komutanım merhaba diyelim öncelikle bir.
Merhaba Sinan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz bahçemize.
Rica ederim komutanım. Vallahi özledik sizlerle şöyle ekranda bir program çekmeyi, sizleri görmeyi.
Evet.
Yoğunsunuz, koşturuyorsunuz görüyorum.
Evet, bayağı bir yoğunluğumuz var Sinan Bey.
Aile işleriydi, şuydu buydu derken nihayet bir fırsat bulduk ve güzel bir günde yağmur altında Kasım'ın 27'sinde inanın sizlere güzel bir bilgi vermek için çıktık ekranlara.
Siz de çok yoğun. Yağmur altında.
Komutanımla zaten her zaman telefonda konuşuyoruz, görüşüyoruz, sezonu değerlendiriyoruz, olacakları olmayacakları konuşuyoruz ama bugün bizim için gerçekten hem komutanım için hem benim için hem de bizi izleyenler için çok güzel bir içerik oluşturduk. Bu arazi aslında sizlerin daha önce gördüğünüz bir araziydi. Biz burada videolar da çektik. Komutanım bu arazi hakkında size biraz bilgi versin. Biz bu arazide kaç yaşındaki ağaçları söktük komutanım?
14 yaşında falan Sinan Bey. 14-15 yaşında falandı.
Neden söktük komutanım? Şu an ne yapıyoruz onu sizden bir dinleyelim.
Sinan Bey, burası daha önce ben görevdeyken bir arkadaş, isim vermeyeyim, Pedro önerdi bize. Tabii biz o zaman bilmiyoruz. Yani hatta fotoğraflara falan baktık. Oo çok güzel falan dedik. Tabii biz biraz gözden akıllı olduğumuz için. Ama tabii ilerisini düşünmedik. Belki vatandaş da bilmiyordu.
Komutanım bundan 14 yıl önce Chandler da çok yaygın değildi Allah için.
Yaygın değildi. İşte Pedro biraz ondan revaçtaydı. Şimdi Pedro, Sinan Bey şöyle söyleyeyim. Pedro ilk yıllarda çok güzel verim veriyor. Bu tabii insanların hoşuna gidiyor. Hatta böyle bir şeyde, bir meyve gözünde 3, 4, 5, 6 tane meyve veriyor. Tabii bu insanın hoşuna gidiyor. Ama ağaç büyüdükçe bu Pedro'larda çok küçük meyve yapmaya başladı. Yani şöyle söyleyeyim, misket kadar meyve yapmaya başladı.
Ya Chandler da böyle komutanım.
Sadece
Yani bakın arkadaşlar, komutanım böldüm ama özür diliyorum. 4 yaşında 5 yaşında cevizi görüyor bizim millet. O diyor çok güzel ceviz yaptım 4-5 yaşındaki ağaçtayken. Ama bunun 7'si 8'i 9'u 10'unda hikaye değişiyor.
Bu tamam değişiyor ama Sinan Bey, yani Pedro'nun yani diyelim ki 100 tane meyve varsa 90 tanesi bu kapsama giriyor.
Pedro da daha da şey.
90 tane misket gibi.
Yani Chandler'da iyi bakarsın yine büyütüyor.
Yine büyütüyor. Şimdi geriye doğru olan gözlerde, geriye doğru olan iç gözlerde biraz tabii küçülme var. Olmuyor değil. Ama şimdi kıyaslama yaparsak atıyorum 100 tane meyvede atıyorum işte 30 tanedir, 20 tanedir. Yani bu tür ufaklık olan. Ama Pedro'da 100 taneden 90 tanesi ufaklık. Yani biz bunu tüccara satan dediği zaman ne diyor Pedro? Ya Pedro'yu almıyorum diyor. Çünkü hakikaten ufak. Şimdi bir yan komşunun bahçesinde var. Tamam mı? Yani Pedro'yu ayrı toplamak zorunda kalıyor. Pedro'yu satamıyor veya satsa da çantanın yarı fiyatına satmak zorunda kalıyor. Çünkü hakikaten çok küçük. Bir de Pedro'nun şöyle bir özelliği var Sinan Bey. Pedro'nun kabuk yapışması zayıf. Bunu siz kuruya bıraktığınız anda o kabuk yapışması zayıf olduğu için arada hava giriyor. Hava girince bozulmalar, küflenmeler, kararmalar başlıyor. Yani Pedro aslında şöyle söyleyeyim, belki ilk zamanlarda insanlara çok cazip geldi ama sonradan Pedro'nun hakikaten çok bu tür sıkıntılar ortaya çıkınca yani Pedro aslında bahçeye sokulacak bir ağaç değil. Bir de Pedro erken yaşlarda çok hızlı bir şekilde depara kalktığı için, erken yaşta meyve verdiği için çok hızlı bir şekilde yoruluyor Sinan Bey. Yani hakikaten Pedro'nun bakımı gerçekten çok ağır. Çok ağır budamaları gerekiyor. Çok güzel toprak olması gerekiyor. Harika bir bakım yapmak gerekiyor. Toprağın çok güzel olması gerekiyor falan falan filan. Şimdi o toprak bizde yok. O bakım bizde yok. O şey bizde olmadığı için. Yani Pedro'yu maalesef şimdi benim burada bahçede başladı. 3 tane orada, 5 tane orada, 3 tane orada, 5 tane orada başladı kurumalar. Bahçenin neredeyse yarısından fazlası gitti. Ben artık komple kökledim. Ondan sonra tarlayı bir sene dinlendirdim. Çok güzel derin sürümler yaptırdım. Ondan sonra buraya inşallah nasipse işte sizden aldığım fidanlarla Chandler bahçesi inşallah.
İnşallah. Bakın burada iki noktanın altını çizmek istiyorum değerli takipçilerimiz. Biz komutanımla yıllardır ceviz üzerine program yapıyoruz. Yıl olmuş 2024, 2025'e gireceğiz. Allah için bana hala Pedro çeşidi var mı diye sormayın diyorum ya.
Ya sakın yani Pedro'yu sakın ama sakın tarlanıza sokmayın değerli üreticiler. Yani pişman olursunuz. Yani
Ya bir tane iki tane görmek için dikin. Merakınız giderilsin. Ama bakın komutanım diyorum yıl olmuş 2024. Yani gerçekten ben hala Pedro bahçesi kurmak istiyorum diyen insanları duyunca böyle tüylerim kabarıyor birden ya.
yok yok. Sinan Bey sakın ola ki sakın. Bak şimdi Pedro'nun bir de şöyle bir dezavantajı. Pedro Chandler'a göre aşağı yukarı bir hafta 10 gün erken uyanıyor. Yani ilkbahar geç donlarında yakalanma riski de var. Ama Chandler hakikaten Chandler yani bulanlardan Allah razı olsun. Yani cidden çok yerde Türkiye'nin yani %80'i yerde uyum sağladı. Hakikaten verim anlamında da çok güzel. Kalite anlamında da çok güzel. İçinin beyazlığı anlamında çok güzel. Ticari değeri çok güzel. Kabuk inceliği çok güzel. Yani Chandler yani benim şimdi yoksa Chandler ben bulmadım ha. Yani Chandler yani Chandler'ı
Yani komutanım vallahi bakın adımız çıkmış Chandler lobisine.
ya
Siz, ben, Atılım Bey, bir de babam. Vallahi babamla beraber dikiyoruz bugün araziyi. Arazi komutanımın arazisi olunca özen gösteriyoruz. Hani böyle kendi vaktimizi ayırmaya çalışıyoruz. Babam da burada, çağıracağım birazdan. Bakalım o mu bulmuş bu çeşidi. O yüzden önermiyoruz arkadaşlar. Bakın burada komutanım bu Yenice köyü, İnegöl, Yenice mahallesi diyelim. Türkiye'de ilk bu yabancı çeşitleri deneyen yerlerde.
evet.
Ve bu bölgede o kadar çok, şöyle çevirin bir arkadaşıma göre her yer ceviz. Orası da komutanımın bahçesi, görüyorsunuz. Orada Chandler Franguetta karışımı. Şurada hemen yan tarafta komutanım orada bir uyanma mı var bir ağaçta? Ona da bakacağım da Chandler'da.
Yok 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 o şey o.
Yaprağını mı geç döküyor?
Kestane o kestane.
Ha, kestane.
Bak
Vallahi dedim ne oluyor orada, neyse.
uzakta göremedim.
Şöyle söyleyeceğim, orada da işte gördüğünüz gibi ceviz var. Buralar her yer, bakın bu ağaçlar öyle 1-2 yaşındaki ağaçlar değil. 13-14 yaşında. Ben 13-14 yaşında Chandler bahçesi çok görmedim. Turgay Bey sizi de aralım. Buyurun lütfen. Neyi konuşuyoruz biz burada Turgay Bey biliyor musunuz? İlk defa da ekranlarda babamı da tanımış olacaksınız. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Chandler'ı konuşuyoruz. Diyoruz ki Chandler'ı babam getirmedi. Babamın çeşidi değil. Sen mi getirdin baba yoksa?
Hayır, ben getirmedim.
<laughs> Bizim gerçekten buradaki amacımız Chandler'ı herkese önerirken bizim çeşidimiz değil, verimlilik, kalite, randıman bakımından iyi sonuçlar almak. Kurduğumuz bu sene herhalde 10. bahçe oldu burası.
10. bahçe.
Chandler'ın dışında bir bahçe kurmadık galiba baba.
Kurmadık. Neden kurmadık? Şimdi her zaman çiftçi için randıman olan neyse onu öneriyoruz.
Doğru. Olay bu.
Biz diğerlerine de satabiliriz, alabiliriz. Yani ondan da çeşitli değil.
Babamın çeşidi değil diyorum baba. Baba beni daha habersiz bir çeşit mi yaptın yoksa, doğru söyle.
<laughs> Ama ne var? Çiftçi için, köylümüz için en verimli olan bunu, hayırlısı olan bu olduğu için sürekli biz de hani emek ediyoruz, satıyoruz, çiftçi bizde kazansın, işte ürün elde etsin.
Öyle. Hayırlısı neyse o. Aynen öyle.
Yoksa her türlü her birinden de satıp kazanmasını biliriz ama bu en güzel olan bu olduğu için, tespit edildiği için genelde bunu öneriyoruz, bundan dikiyoruz.
Aynen öyle. Bizim için her şey aynı. Baba sende de varmış iş ya. <laughs> Babamda da varmış konuşma anlatım. İlk defa böyle baba oğul bir program yaptık. Sizlere de vesile oldu izlemek. Hani biz yıllardır bu işin içerisindeyiz. İnanın yağmur, çamur demeden elimiz nereye gidiyorsa ulaşmaya çalışıyoruz. Dün Kestel'deydik, Keles'teydik.
Keles, keles.
Hangi köydü komutanım hatırlamıyorum.
Keles, evet.
Harman Demirci.
Harman Demirci köyünden, evet.
Ya bir kar vardı. Yani yine burası şükür iyi. Şu an mikrofonu tutarken elimiz donuyor. Eldivenlerimiz yok. Çalışırken sıcak duruyoruz. Hava soğuk. Orada da bahçe kurduk. Bembeyaz araziye kurduk. İnanın komutanım da burada Fernor çeşidini denedi. Soğuk yerler olmasına rağmen ama bu çeşitlerden güzel randımanlar alınamadı. Geldik, döndük, dolaştık.
Chandler, Chandler. Chandler, Chandler.
Chandler'da kaldık yine. Komutanım, yoksa Chandler'ı siz mi buldunuz diyecekler. <laughs> Ben ispatladım. Babamı getirdim. Komutanın da bir olayı yok burada. Biz cevizci olarak bu sektörün içinde vatan için, millet için, çiftçi için hayırlısı neyse onu konuşmaya geldik. Yoksa inşallah bir gün bizim yaşlarımız genç. Gördüğünüz gibi babam da genç. Aramızda ciddi bir yaş farkı yok.
Abi gibi.
Babam 70 doğumlu, ben 80, 18-19 yaş var aramızda yani.
İdare eder işte, evet, doğru.
İnşallah bizlere nasip olur. Gerçekten biz vatanımızı seven insanlarız. İleride önümüzde ömrümüz varsa yerli çeşitleri biz bulur geliştiririz. Chandler gibi belki daha geç uyanan ama daha verimli, tozlama problemi olmayan üreticilerimiz için randımanı yüksek çeşitleri belki biz buluruz ama şu an bulunan ve gerçekten çiftçimiz için en hayırlısı olan da bu.
Evet.
Komutanım sizden devam edelim. Siz bu çeşitleri, bu Pedro çeşidini burada söktüğünüzde ben şunu da gördüm. Yaşına aldıkça meyve yükü artıyor. Ağaç şunu yaşıyor. Komutanımın bahçesinde gördüm. Bir dünya yük var üstümde. Gelen ya meyveye bakmaktan yapraklara, dallara bakamıyor. Hastalığı da çabuk çekiyordu galiba.
Evet, evet. Şimdi bir de ben şunu da söyleyeyim Sinan Bey. Pedro'nun özellikle genç yaşlarda budaması gerçekten çok zor. Yani çok böyle salkım saçak şey yapar, dal yapar. Yani bunu da herkes budayamaz. Bu da zaman var ya ağaç birbirine giriyor. Yani hatta biz Ömer abiyle beraber İşte budama yaparken ben Pedro'ları es geçiyorum. Bazen böyle tarlanın içinde 3-5 tane falan böyle şey yapıyor, rastlıyoruz. Hakikaten Pedro budamak gerçekten çok zor. Çok gıcık bir ağaç yani. Şimdi Sinan Bey dedik ya. Şimdi Pedro çok erken yaşta meyveye yattığı için cidden ağaç zayıf kalıyor. Zayıf kaldığı için de bir de üzerine çok yani ilerleyen yaşta çok fazla meyve veriyor. Dediğim gibi çok fazla, çok fazla irili ufaklı meyve veriyor. Ki çoğu ufaklı zaten. Bu sefer ağaç çok hızlı bir şekilde yıpranıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani genç yaşta daha böyle 15-16 yaşlarındayken, tamam mı? Yani çok affedersin ama vereceğim örnek. Yani daha çok erken yaşta evlendirilmiş de efendim söyleyeyim çok çocuk doğurmuş kız çocuğunun şeyine geliyor.
Gribi gibi oluyor.
Yani aynı öyle oluyor. Yani çöküyor.
Çöküyor.
Ağaç hakikaten çok çöküyor. Onun için Pedro'yu uzak tutalım. Yani sonuçta bakın tekrar kuruda sıkıntı. Tüccara satarken sıkıntı.
Bakımda sıkıntı.
Bakımda sıkıntı. Evet, budaması sıkıntı. Yani her şeyle sıkıntı. Yani daha böyle bir maceraya atlamanın, bir böyle lades yapmanın gereği yok. Az önce Turgay Bey'in dediği gibi siz Pedro fidanı satabilirsiniz.
Evet.
Satabilirsiniz. Yani sonuçta arkadaş o da para, o da para dersiniz. Ama yani sizler sağ olun hakikaten bu konuda insanları uyarıyorsunuz. Yani Pedro işte bak ben yaşadığım bir şey. Yani boş boşuna ben niye burada ağaçlarımı söktüm?
Hayatta en pahalı şey tecrübe komutanım.
İşte söktüm ya.
Bakın kocaman ağaçlar var burada arkadaşlar.
Yani işte söktüm Pedro'yu, söktüm işte Pedro oraya. Yazık günah değil mi? Yani benim 13-14 senelik emeğim gitti. Ben baktım, baktım, baktım. Ondan sonra sök. Hakikaten sökmek de, kesmek de, temizlemek de cidden zor yani bir bahçeye. Yani hakikaten zor. Yeniden ne yapıyoruz? Bahçe yapmaya çalışıyoruz. Niye? Chandler yapıyoruz işte.
İşte yaşanmış tecrübe.
Yani işte bunun için insanların yani böyle maceraya girmelerine gerek yok. Yani Chandler bahçesi kursunlar, uygun aralıklarla tozlayıcılarını koysunlar. Ondan sonra güzel işte budamalarını, bakımlarını yapsınlar, baksınlar keyiflerine.
Başlarında ağrıtmasınlar komutanım.
Yani.
Yani maalesef hayatta en pahalı şey bilgi. Arkadaşlar bakın bu bilginin maliyeti komutanıma kaç paradır?
Yani.
Hayatta en pahalı şey gerçekten bilgi ve tecrübedir. Biz bunları özellikle tam sıcağı sıcağınayken sizlere anlatmak istiyoruz. Tecrübeden de fayda etmek sizin elinizde. Yani bu tecrübeleri yaşayan insanlar da bu işe yeni girmiş insanlar değil. Yıllardır hem ekranlarda hem sahada size bunları anlatmaya çalışıyoruz. Umarım bu fayda cevizcilik yapmak isteyen insanlara bir ışık tutar. Biz bunların hastasıyız. Yıllardır bunların mücadelesini veriyoruz. Yine sağ olsun komutanımın bahçesini kurarken dedim komutanım çok taze bir bilgi bunun üzerine çekelim. Hiçbir zaman hayır demiyor. Bu konuda komutanım YouTube videosu olduğu için öyle uzun anlatmayacağız.
Eyvallah.
İzleyicilerimizi de sıkmak istemiyorum. Varsa bir öneriniz, önerilerinizi alıp programı kapamak istiyorum.
İşte Sinan Bey, aynı şeyi söylemeye, tekrar söylemeye gerek yok. Yani Chandler eksinler. Yani başları ağrımaz. Yani tabii ki Chandler'ın da kendine göre bir bakım var. Sonuçta bu ağaçlar da yüklü ağaçlar, meyveli ağaçlar.
Bakımlarına dikkat etsin insanlar. Budamalarına dikkat etsinler. İşte gübrelemelerine işte sizden bu konuda destek alabilirler. Budama konusunda sizden destek alabilirler Sinan Bey. İşte budama önemli, gübreleme önemli, sulama önemli, toprak işleme önemli. Buna dikkat ettikten sonra yani Allah'ın izniyle çok güzel verimler alırlar Chandler'dan.
Ne güzel. İnşallah.
Ben çiftçilerimize gerçi şey oldu ama Chandler eksinler diyorum.
<laughs> Chandler lobisine Atılım Bey, Ali Komutan ve Turgay Bey de dahil oldu, yeni üyemiz.
Evet. Evet.
Ben de çiftçilerimize burada bir öneride bulunmak istiyorum. Ben şimdi Harmancık'ta dikim yaptım bir hafta önce. Adam da önce bir 50 tane ağaç dikmiş. Bir bakar mısın dedi. Ben bu ağaçlardan bir şey anlamadım. Gelişmiyorlar falan. Neyse gittim. Yani ağaçlar ne olduğu belli değil ve aşı yok ağaçlarda. Yani buna dikkat etsinler. Yani aldıkları fidana dikkat etsinler.
Tabii.
<laughs>
Çünkü adam 4 yıldır ona emek etmiş.
Yazık.
Tesisat kurmuş, bilmem sulaması, adam tutmuş 50 ağaç. Yani çöpe çalışmış.
Yazık.
Öyle.
Çöpe çalışmış.
Zaten bunu hep diyor.
Yani buna lütfen dikkat etsinler. Yazıklar paralarına da, emeklerine de. Yani aldıkları yere, diktikleri şeye dikkat etsinler.
Evet.
Benim tek önerim budur yani.
Kesinlikle.
Evet.
Biz yıllarca bunları anlatıyoruz.
Yani kesinlikle yani. Çünkü ben gördüğüm zaman hakikaten vicdan azabı çektim.
İşte bunu vatandaş bilemiyor Turgay, bunu vatandaş bilemiyor.
Hakikaten çektim. Hakikaten çektim yani.
Yani hakikaten yazık günah yani, böyle yazık günah yani.
Günah. Ben hakikaten orada vicdan azabı çektim.
Yani bu çünkü sonuçta Sinan Bey az önce dedi ya, yani bunun bir maliyeti yok.
Yani gerçekten.
Bunu zaman o bir maliyetiyle ölçemezsiniz bunu.
Abi maliyeti şöyle, adam tesisat kurmuş, işte gübresidir, dikim yapmış, yani 50 ağaç ama 4 yıldır ona emek ediyor Ali abim.
Parayla ölçemezsiniz bunu. Tabii.
İnan ki şöyle şöyle çöpler.
Yazık.
Adam boyunu geçecek fidan yok.
Bundan yok gösterdim ben
Görüntülü aradığı, konuştuk, baktık.
Yazık. Yazık. Yazık.
Sinan Bey'e de, ya baktığım zaman gerçekten vicdan azabı çektim.
İşte zamanında maliyet yoktur Turgay Bey.
Gerçekten vicdan azabı çektim yani.
Zaman yani, zaman var ya,
Evet.
Kesinlikle.
zamanı maliyetle ölçemezsiniz yani.
Evet. Ölçemezsin. İşte ona dikkat etsinler yani.
İşte yani evet kesinlikle,
Tek önerim odur. Chandler'ın Chandler olduğundan emin olmadıkça dikmesinler.
evet kesinlikle doğru.
Evet, bu da önemli bir nokta.
Evet.
Fidancınızı sağlam seçmişsiniz komutanım. <laughs> Arkadaşlar bakın, umutlar belki de tükendiği yerde başlar. Yıllardır televizyonculuk yapıyorum. Bir bahçe en iyi gübre, işte gördüğünüz gibi bahçe sahibinin ayak izidir. Bu topraklarda, bu mevsimlerde soğuğu da, sıcağı da, yazı da, kışı da, tozu da, güneşi de göreceksin. Ben eli cebimde çiftçilik yapacağım diyorsanız böyle bir dünya yok, böyle bir hayat yok.
Olmaz. Olmaz.
Bence oturun evinizde, açın bilgisayarınızı, oyun oynayın, film izleyin. Bu işler böyle gitmiyor. Biz yıllardır ekranda bunları anlatmaya çalışıyoruz. Yazımızı da kışımızı da gördünüz. Son olarak bunları aktarmak istedim. Komutanım, yine kapınızı açtınız. Bilgilerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sinan Bey, ben de çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık olsun. Hakikaten mutlu ettiniz beni. <clears throat> Böyle inşallah bu programda çiftçilerimiz için hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun komutanım. Turgay Bey, size de teşekkür ediyoruz. Siz de emeğinizi, bilgilerinizi paylaştığınız için.
Bir bilgide keşke bütün çiftçilerimiz Ali abi kadar özen gösterseydi. Ali abi kadar bilinçli olsaydı, tecrübeli olsaydı.
Kesinlikle. Ve işini sevseydi diyorum ben.
Aynen yani inan ki bizim ülke değil dünya cevize doyardı.
Ne güzel söyle. Babamda da iş var ya. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Yani ülke değil dünya cevize doyardı yani.
Kesinlikle. Benim kumaş buradan sağlam geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Kesinlikle yani.
Biz baba oğul her zaman çalışmayı çok sevdik. Tarlada, tapanda, bağda, bahçede bu mesleği seviyoruz. Yazı, kışı hiçbir zaman bizim gözümüze gelmiyor. Seven insanlarla da vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Bu işi ilk önce seveceksiniz, sonra yapmaya karar vereceksiniz. Bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyoruz.